Bak sana attığım bir reklam vardı böyle. Aklım o geldi benim. Kırılmaz cam muhabbetinde. Hangisi o? Discord'dan attım. Camı kırana 3 milyon dolar. Dünyanın gel Abi bunu Türkiye'ye koyarsan amına koyarlar <laughs> bunun bak. Onu camla <laughs> çalarlar ben bunu var yani, Önceden... Sen mi açmışsın bunu dur bakayım. Ara. Kırılmaz. Ben saniye ha, tamam. Şey sana. Öncesi başka reklam yapılan başlayalım. kırılmaz cam reklamı için. Kır camı al parayı sloganı ile yola çıkan firma kendi camlarını kullanarak bir otobüs durağı hazırladı. Durağın camdan yapılmış panolarına 3 milyon dolar para koyan Triem cam firması. Ya ama bak şimdi ya 3 milyon koymuşsun uçan tekme atıyorsun pezevenk. Uçan tekmeyle kırılabilecek o onu oraya koyarlar mı? Alacağım bir tane türü Allah ne verdi sen gireceksin oraya. ...yapılmış panoyu sadece el ve ayaklarını kullanarak ha. kırabilen kişilerin... Göt ...3 oldum. milyon doları alabileceklerini söyledi. Kırılmaz cam reklamını gören insanlar günlerce, gecelerce yumruk ve tekmeleriyle camı kırıp parayı almaya çalışmış ama başarabilen olmamış. Yüksek ihtimal bacağı kırılanlar, kolu kırılanlar, parmakları kırılanlar. Ya başını izlemedim de istiyorsan bak yani 10 tane en iyi reklam varmış. Ya Uyuyordum ben, hee bakalım. bakalım. Ben böyle genelde anlatımlı videoları hiç sevmem de. Bakayım belki sarar. ...yaptıkları zekice hazırlanmış bir zeki reklamlar bulunuyor. <laughs> bu artan rekabet arttıkça farklı partneri... reklamlar... Kim götünü sümkürttü? <laughs> Yok artık <abi>, bunlar. <laughs> <gökyüzü. gülüyor> ...reklamlarda bir hayli dikkat <laughs> çekilmiş. Farklı çıkarttıkça çok ses gelmiş özür başarabilen ...ve zekice düşünülen inanılmaz reklamları bu videoda değerlendirdik. Sizce en havalı ve zekice olduğunu düşündüğünüz reklamlar için bu Tamam bu hadi hadi. Ise yaşanan ölümlerin en büyük sebebi alkollü araç kullanmak olarak gösteriliyor. İşte tam bu alanda zekice düşünülmüş sosyal farkındalık kampanyası hazırlanmış. 9 numara ampul. Dünya cönlü The Economist dergisi de en zeki reklamlardan bir tanesine imza atmış. Başarılı bir interaktif çalışma örneği olan bu reklamda ampul, önünden biri geçince yanmaya başlıyor. Hayatta her zaman iyi fikirlerin olduğunu savunan The Economist ekibi yaptığı bu değişik çalışmayla dikkat çekmeyi başardılar. Mesajlarını istedikleri gibi yaymayı gerçekten başardılar. Bak bu yaratıcı mesela, güzelmiş bu. Altından geçince yanması falan. 8 numara kahve. New York'taki kanalizasyon deliklerinin kapağına vinil baskıyla bir fincan Folgers kahvesi görüntüsü basılmış. Etrafında ise hey hiç uyumayan şehir, uyan, Folgers yazılı. Kapaklarda bulunan deliklerden ise buhar çıktığı için iş daha gerçekçi durmuş. Buradaki ince düşünce kent yaşamının gündelik gerçekliği ile ürününüzü etkinleştirmek tek kelime ile harika bir fikir. 7 numara bagaj Eğer bir arabanın bagajında el... Ya. Ne? Onu koklamaya çalışanlar oldu <laughs> kahve şeyini ya? Dil atan bile olmuştur ama. Görürseniz sakın korkmayın. Bu ürkütücü ancak çok dikkat çektiği de doğrudur. Heybe onun en iyi dizilerinden biri olan The Sopranos değişik bir reklam anlayışı diyebiliriz. Ünlü dizide buna ve bunu da bununla geçsem <laughs> bizim polisler var ya. <laughs> bunu koyayım her sokakta çeviririyemini. Benzer garip ve dram sahneleriyle biliniyordu. Yeni bölümleri ve yeni sezonun için böyle farklı bir yöntemle dikkat çekmek isteyen dizi ekibi istediklerini elde etmiş olmalılar ki bu dizi gelmiş geçmiş en iyi diziler arasında yer aldı. 6 numara açık büfe ...yaratıcı reklamın... Ya ...en sevdiğimiz... ...olduğunu kanıtlayan farklı bir çalışma ile devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi özellikle arabalarda giderken insanın açlık duygusu daha fazla olur. O yüzden çevredeki restoranlar bize daha cazip gelir. Ancak bu firmanın yaptığı sıra dışı reklam rakiplerini açık farkla solluyor. Kadının ağzına girebilecek şeklinde yapılan bu afiş ister istemez sürücülerin büyük dikkatini çekiyor. Aklıma garip garip şeyler geliyor abi ben niye böyleyim ya? pizza. Papa John's pizza. Şubelerinin olduğu bölgelerde evlerin kapılarına 3 boyutlu küçük kartonlar yapıştırmış. Kapının gözetleme deliğinden bakan ev sahibi bu sayede karşısında bir anda Papa John's pizza... Ağzınıza sıçarım. Benim aklıma geldi o size gelmedi. O size gelmedi öyle bir şey yok. Pizza dağıtıcısını görüyor. Aslında gördüğü gözetleme deliğinin diğer tarafına yapıştırılan karton. 4 numara araba. Fransa'nın en büyük otomobil dergilerinden El Argus harika bir gerilla pazarlama kampanyası düzenlemiş. Paris'teki eniştek 5 caddeye içi para dolu arabalar bırakmışlar. Arabaların üzerinde tabela da "Tüm paranızı arabaya harcamayın" yazıyor. Araçların yanından geçerken Bluetooth ile sürekli aynı mesajı yayınladıklarından mesaj cep telefonunuza da ulaşıyor. Oha! 3 numara mayın. Almanya'da mayınlar sebebiyle zarar gören çocuklara dikkat çekebilmek için bir kampanya hazırlanmış. Kapılara yapıştırılan top oynayan çocuk figürü, kapı açıldığında ayağı çocuktan ayırıyor. Kapıda şunlar yazıyor: Her yıl binlerce çocuk kurban oluyor ve 100 milyon kara mayını hala bulunamamış durumda. No. 2 numara su. Meksika'da Dünya Su Günü etkinlikleri kapsamında tüm alışveriş merkezi tuvaletlerine küçük birer Oğlum bak biri drop dedi canımı sıktı bak bir kişinin drop yazısına takıldım. Yo drop drop yok tertemiz. Sticker yapıştırıldı. Ellerini yıkayanlar için ne kadar çarpıcı bir mesaj olduğu hemen belli oluyor. Dünyada insanın parçası olduğu üstün ekosistem yararını koruyacak nitelikteki su yasasının önemine bir kez daha dikkat çekiyor. Yok onun kendi interneti probleme girmiştir. Bir numara kırılmaz cam. Kanada'da yapılan. Evet değişikmiş. Doğada zihin kontrolünün en uç on örneği, kırılmaz.